Dostlar, Derin TV ekibi olarak yine köy yollarındayız. AK Parti Genel Merkezi'nin talimatıyla tüm Türkiye'de olduğu gibi Karabük'te de yörenin milletvekilleri köyleri geziyorlar. Köylülerin sorunlarını dinliyorlar. Bugün de Yenice'deyiz ve Yenice'nin köylerindeyiz. AK Parti Karabük Milletvekili Sayın Ali Keskinkılıç ve beraberindeki ekiple beraber biz de geziyoruz. Efendim kolay gelsin.
Sağ olun, çok teşekkür ediyoruz Sait Bey.
Evet, Eskipazar'ın köylerini de gezmiştik sizinle beraber. Bugün de Yenice'deyiz. Köylülerden genel olarak köylerimizden ne sorunlar ediniyorsunuz?
Şimdi tabii Eski Pazar, Ovacık, Karabük'ün merkez köylerini ve Eflani köylerini dün Eflani'yi bitirdik. Bugün de Yenice'nin köylerini gezmeye başladık. Tabii genel olarak baktığımızda her ilçenin kendine has bir takım özellikleri var ama tabii yol konusu ve su konusu, özellikle su konusu çok derece ön plana çıkmaya başladı. Çünkü Karabük biliyorsunuz 4 aydır yağmur almadı. Köylerimizde geçmişte yeterli olan sularımızın bazı köylerimizde özellikle yetersiz kaldığını gözümüzle görüyoruz. Şimdi onunla ilgili tedbirleri konuşuyoruz köylerimizde. Tabii yol konusunda aşağı yukarı büyük oranda Karabük yol konusunu çözdü.
Evet.
Mesela Yenice'ye baktığımızda Yenice'nin 34 köyünün tamamına efendim asfaltla ulaşabiliyorsunuz.
Tam ben de bunu soracaktım. Bugün ilgimizi çekti.
Sıcak asfaltla ulaşabiliyor.
1300 rakımdayız ve asfalt yoldan geldik.
Evet. Evet. Evet, hiçbir şekilde Karabük'ten çıktığınızda, Yenice'den çıktığınızda köyümüzün içine kadar asfaltla gelebiliyorsunuz. Çünkü Yenice'ye biz 2023 yılında 56 kilometre asfalt yol yaptık. 2024'te 46 kilometre asfalt yol yaptık. Yaklaşık 110 kilometre Yenice ilçemize sadece asfalt yol yaptık. Bu da tabii genel itibariyle yol problemimizi %85 oranında çözdü. Tabii mahalle aralarımızda veya mahallenin içindeki sokaklarımızda asfalt problemimiz var. Ama şu en büyük sıkıntımız şu anda su yetersizliği. Özellikle belli köylerimizde Temmuz aylarında, Ağustos ve Eylül aylarında su yetersizliği oluşuyor. Bunun tabii su miktarı ciddi manada düştü. Bunu görüyoruz. Bu iklimden kaynaklanan bir durum. Şimdi o yüzden köylerimizde konuşuyoruz. Tabii bir de yazın bizim köylerimizin sayısı, nüfusu ikiye katına çıkıyor.
Evet.
Tabii bahçe sulamaları da var. Bunlar da eklendiğinde tabii su problemi, su miktarında düşmesiyle beraber su problemi gözümüzün önüne geliyor. Şimdi onunla ilgili tedbirler alıyoruz. İşte yakındaki su kaynakları tespit ediyoruz. O su kaynaklarını köylerimize getirmeye çalışıyoruz ve şöyle bir şey de yaptık. Bu sene bir ödenek aldık. Çevre Şehircilik Bakanlığımızdan bir sondaj makinesi de Allah'ın izniyle alıyoruz. Artık çok yakın kaynak suyu bulamadığımız yerlerde de Yüzey suyu bulamadığımız yerlerde dip sularını çekmek için sondajlar da yapmayı, kendi imkanlarımızla sondajlar yapmayı da hedefliyoruz. Su problemiyle ilgili bundan sonra çok yoğun çalışmak zorundayız. Hep beraber bu işi çözeceğiz. Tabii kolektör sistemlerinin kurulması gerekiyor köylerde. Herkese eşit su verilmesi gerekiyor. Bu da önemli olan su yönetimi açısından da köylülerimizin de kendi tedbirlerini almaları gerekiyor. Biz ne kadar su getirirsek getirelim. Eğer bahçe sulamaları yoğun ve klasik yöntemle yapılırsa, yani damlama sulamayla değil de işte biz eskisi gibi arka açar bahçeye verirsek, yani o klasik sulama diyorum ben ona.
Vahşi sulama diyorlar.
O yöntemlerle yaparsak hem toprağa zarar veririz hem de suyu kullanmış olmayız.
Evet. Evet.
Verimli kullanmış olmayız. Bunlara dikkat edeceğiz. İnşallah bunlar genel itibariyle gördüğümüz bu sorunlar var. İnşallah bunları çözeceğiz. Tabii biz burada Cumhurbaşkanımızın talimatları var. Hepsini dinliyoruz köylerimizin. Ufak tefek başka ufak tefek sorunlar da çıkıyor ama genel itibariyle ulaşım, su konusu ön planda. Ondan sonra tabii gelen şeyler var. Köy konakları var. Onlar geliyor. Efendim işte internet ve telefonla ilgili iletişim sıkıntılarımız geliyor. Onları da not alıyoruz. Onlarla ilgili gerekli tedbirleri de alacağız inşallah.
Peki teşekkür ederiz. Allah kolaylık versin.
Sağ olun, ben teşekkür ediyorum efendim. Sağ olun.
Sayın Milletvekilim, ben bir şey sorabilir miyim?
Sor. Onun için geldim zaten.
Hoş geldiniz.